Neretva Nehri'nin üzerinde bulunan ve Bosna'nın Osmanlı gerdanlığı olarak bilinen Mostar Köprüsü'nün yıkılışının üzerinden 30 yıl geçti. Bosna Hersek'teki savaşta 9 Kasım 1993'te Hırvat topçu birliklerinin yoğun top atışlarıyla Neretva Nehri'nin sularına gömülen tarihi köprü, 5 asırdır şehrin iki yakasını birleştirdiği gibi Boşnak ve Hırvatları da bir araya getirerek şehrin çok kültürlü yapısını korumaya devam ediyor. Şehre ismini veren Mostar Köprüsü'nün yıkıldığı 9 Kasım tarihi burada yaşayanlar tarafından kara bir gün olarak da hatırlanıyor. Köprü aynı zamanda etnik kökeni fark etmeksizin Mostarlı gençlerin üzerinden nehre atlayarak cesaretlerini sergiledikleri bir platform olarak da kullanılıyor. 2004 yılında Türkiye'nin de destek verdiği bir projeyle yeniden ayağa kaldırılan köprü, 2005 yılında ise UNESCO Dünya Mirası listesine alındı.
Mostar dediğimiz zaman Mostar köprü demek oluyor. Bu köprü bir şekilde iki tarafı bağlayan bir müessese, bir bina, bir aşk, bir muhabbet, bir görüntü, bir şeyler, yani bir iki taraftan kalmış olan şeyleri bir araya getirmek için oluyor. Bir de Mostar tabii ki Mostar'ın üzerindeki olan köprü çok önemli olan bir köprü. Balkanlarda zannedersem bu şekilde hacimli olarak o kadar büyük bir nehrin üzerinde yapılmış olan bir köprü son köprüdür. Bosnalılar için, Balkanlar için, dünya için önemli olan bir yer. Tabii bunun böyle bir şeysi var, bir mazisi var. Köprü yıkılışına kadar neredeyse bir 427 sene geçmiştir. Bir de şimdi 30 sene ilave ettiğimiz zaman 1457 sene oluyor. Hayrettin, Mimar Hayrettin 457 veya 456 kalıpı kullanmış köprü için. Bu da önemli bir rakam. Yani bu 30. sene demek ki köprü tamamen tamamlanıyor bu seneyle beraber, yani eski şeyleri kullanılmış tarihi.
Şehrin iki yakasını bir araya getirdiği gibi Boşnak ve Hırvatları da birleştirerek kentin